Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. Spec sıfır altı Corsair'dan temperli camlı ve R G B aydınlatmalı mid tower bir bilgisayar kasası. İlk bakışta güç kaynağı ve sabit disk kafesi gizleyici, çok sayıda fan ve radyatör ve dikey ekran kartı montaj desteğiyle göze çarpan Spec sıfır altı, ülkemizde yedi yüz elli sekiz yüz T L arası bir satış fiyatına sahip orta seviye bir kasa. Spec sıfır altı siyah ve beyaz olmak üzere iki renkte mevcut. Çelik kasa iskeleti sağlam ve stabil duruyor. Çok hafif bir esneme payı var. Beyaz modelde P C I Express yuvalarının kapakları, temperli camın kenarları ve fanlar siyah renkli. Dolayısıyla beyaz modelde sistem toplayacakların siyah ve beyaz bileşenleri tercih etmesi görsel açıdan bütünlük oluşturacaktır. Güç kaynağı gizleme kapağı hem güç kaynağını hem de sabit disk kafesini kapatarak kasanın temiz ve düzgün gözükmesini sağlıyor. Bu kapağın üstünde delikler var ve bu sayede güç kaynağınızı fanı hem yukarı hem de aşağı bakacak şekilde konumlandırabilmektesiniz. Titreşim oluşmaması için güç kaynağı buradaki köpük ayaklar üzerine oturuyor. beş yüz yirmi üç milimetre uzunluk, iki yüz doksan altı milimetre genişlik ve beş yüz elli üç milimetre yüksekliğe sahip Spec sıfır altıya maksimum üç yüz yetmiş milimetre uzunlukta ekran kartları, yüz seksen milimetre uzunlukta güç kaynakları ve yüz yetmiş milimetre yükseklikte işlemci soğutucuları takabiliyorsunuz. Sıvı yerine hava soğutucuları kullanmak isteyenler için yüz yetmiş milimetre iyi bir haber. Çünkü hava soğutucuların ezici çoğunluğu bu yüksekliğin altında kalıyor. Kasa önündeki giriş çıkış paneli görmeye alışık olduğumuz iki adet birinci jenerasyon U S B üç sıfır yuvaları, üç buçuk milimetre kulaklık ve mikrofon yuvalarıyla güç ve reset tuşlarından oluşmakta. Güç ve reset tuşları dokunmatik hissiyatında ve tipik kasa tuşlarındaki basış geri bildirim yok. Bir arkaya, iki üste, üç de öne olmak üzere toplamda altı adet on iki santim veya bir adet üste, iki adet öne olmak üzere üç adet on dört santim fan desteğine sahip Spec sıfır altı fanların nefes alabileceği geniş ön hava deliklerine de sahip. Kasayla birlikte iki adet on iki santimlik siyah fan gelmekte. Biri ön tarafa hava giriş fanı, diğeri de arkaya egzoz fanı olarak konumlandırılmış. Bu arada arka fan yuvasında yükseklik ayarı mevcut olması güzel bir özellik. Kasanın üzerinde pek çok toz filtresi mevcut. Öndeki fan yuvalarının toz filtresine kasanın ön paneli çıkarılarak ulaşılabiliyor. Üstteki filtre öndekinden farklı olarak esnek mıknatısla kasaya tutturulmuş durumda ve kolayca yerinden çıkarılıp takılabiliyor. Son filtre de güç kaynağı fanı için kasanın altında yer almakta. Temperli cama uygulanan karartma oldukça az ve aydınlatma olmaksızın kasanın içini görmek mümkün. Bu kapak kasa üzerindeki kauçuk çıkıntılara oturtuluyor ve dört adet vidayla kasaya sabitleniyor. Bir başka güzel detay da arka kapağın vidalarının kapağa sabit durduğu için bunları düşürüp kaybetme gibi sorunlarla uğraşmamanız. Kasanın üzerine maksimum iki yüz kırklık, önüne de üç yüz altmışlık radyatör takabiliyor olmanız piyasadaki tüm hazır sıvı soğutma çözümlerini sorunsuz kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bunun yanı sıra ekran kartınızda hazır sıvı soğutmalıysa yüz yirmilik radyatörü egzoz fanı noktasına takabilmektesiniz. Ancak özel sıvı soğutma için biraz daha fazla alana ihtiyaç var gibi duruyor. Özel sıvı soğutma istenirse yapılabilir bu kasaya. Ancak sistem biraz sıkışık durabilir ve kısa ekran kartı kullanımı gerektirebilir.
Kasanın üç buçuk inçlik mekanik sabit diskler için dahili kafesi bulunmakta ve güç kaynağı gizleyiciyle gizlenmiş durumda. Bu sürücülerin soğutması kasa önündeki en alt yuvaya takacağınız bir fanla kolaylıkla yapılabiliyor. üç buçuk inçlik disk yuvalarının birinde kablo bağları ve vidaların olduğu kutuyu görebilirsiniz. Bu iki sürücüye ek olarak dört adet iki buçuk inçlik S S D yuvaları anakartın arkasında bulunmakta. Kasanın önünde görmekte olduğunuz L şeklindeki çizgi bir R G B L E D ve kasanın aydınlatmasının tamamını oluşturan kısım. Kasanın içini R G B fanlarla doldurarak bu görüntüyü tamamlamak mümkün olsa da kasayla birlikte gelen fanların R G B destekli olmadığını söylemiştik. Buradaki aydınlatmayı kontrol etmek için Corsair arkaya üç butonlu bir kontrolcü koymuş. L E D'lerin rengini, animasyon tipini ve hızını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Spec sıfır altı kablo yönetimi için de pek çok kauçuk kablo geçit kanalları barındırıyor. Bunlardan iki tane anakartın yanında, bir tane de altında yer almakta. Bunun yanı sıra kasa arkasında plastik kelepçelerle kablonuzu sabitlemek için pek çok nokta mevcut. Corsair'ın Spec sıfır altı kasası temiz bir sistem toplamak için ihtiyacınız olan her şeye sahip sağlam ve güzel bir kasa. Ben Çağan Çelik, bu incelemenin sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.